Başladık.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uno oynayacağız.
Ben hemen patlamış mısır da getireyim.
Evet, bu arada kaybeden Tuna tavus gibi şey yiyecek. Patlamış mısır.
<laughs>
Bir el oynayacağız. Tamam arkadaşlar, karıştırdım. 7 de atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kartlarını say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bu arada arkadaşlarımız kartlarımızı görebilir.
Evet. Şöyle ben göstereyim kendimkilere. Sen de göster kartlarını. Ben şöyle gözümü kapatayım da görmeyeyim. Çünkü ben burada kamerayı görebiliyorum.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Tamam.
Gördüler kartlarımızı. Şimdi açıyoruz. İlk kartımız bu mu?
Evet.
Aa, şarj az.
Boş ver.
Neyse, kısa sürer bu video biraz arkadaşlar. Bir mi?
Tamam bu. Aa. Evet, şuna bak. Kaç o?
9.
Dur.
Ben bu arada birazdan Uno olacaktım ya.
Bu arada bende de kart yok. Gene mi 9? Ayrıca bende 9 yok. Combo yapacaktım eğer Utku değiştirmezse şey sarıyı. Sarı atsana ya, combo yapmak istiyorum valla.
Sarım yok.
Yok mu?
Şöyle göstereyim ben kartlarımı.
Ben aldım. Oyna.
Oo, ah.
Kaç o? Bir mi?
Evet.
Arkadaşlar bu arada Tuna tavus gibi ben yiyeceğim galiba.
Yok, bence de ya.
Ama olsun, ben Tuna tavusu seviyorum. At.
5.
Uy, senin full kırmızın var.
Evet. Aa. Ya. Evet. Bir de gelmiyor.
Utku'ya maşallah arkadaşlar.
<laughs> Vallahi her şey kırmızı. Artı 2 kırmızı bile geldi. Aa, yeşil geldi.
Ya bu nasıl bir şu?
Ya biliyorum ne çıktığını ya. <laughs> Ya biliyorum, iki dur bekle.
Gözlerini kapat.
Ya. Hadi at yani, atacak. Senin artı 4 atacak.
Alsana.
Hı? Öyle kalan. Eyvah.
Kırmızı.
Teşekkürler.
Bir tane daha artın var mı?
Yok. Ya da varmış.
Renk.
Sarı.
Sarı.
Kırmızı.
Sarı sarı.
Ay kırmızı.
Hayır.
Kırmızı dedim lan.
<laughs> Tamam. Yanlış anlama oldu arkadaşlar.
Hop çeksene. 6 tane kart çek oğlum, ne atıyor?
Doğru.
Bu arada ceza yedin, atamıyorsun. Şimdi seni zorlatacağım. Hazır mısın? Engelledim. Engelledim. Attım.
İki kırmızı.
Attım. Oğlum bu ne ya?
Kırmızı. Kırmızı değil. Olaydı. Combo yaptı.
Hop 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 hop. Nereye? Sarı yaptım.
<laughs>
Mavi. Bu ne?
Ne? Uno mu? <laughs> Neyse şimdi. Video bu kadardı. Bitti diyecektim. Tamam. Video bu kadardı. Görüşürüz.